Şu anda Almanya Köln Dom Kilisesi'nin önündeyiz. Biliyorsunuz yakın zaman önce Avrupa Adalet İnisiyatifi adı altında bir e, platform kurmuştuk. E, bu platformda e, özellikle e, Türkiye'de yüz elli binden fazla K H K'lı sorgusuz sualsiz işlerinden e, ihraç edilmişti. E, ve onlardan e, bir kısmı benim gibi bir kısmı e, ülkede yaşam hakkı tanımadığı için Avrupa'nın değişik coğrafyalarına göç etmek zorunda kaldılar. Hem onlar hem de e, farklı siyasi görüşlerinden dolayı e, Türkiye'den çıkmak zorunda kalan, ayrılmak zorunda kalan, zorunda bırakılan insanların oluşturduğu e, barış için, güzel bir dünya için, e, başta Türk, Türkiye olmak üzere tüm uluslara karşı mücadele etmek için kurulan bir inisiyatifin adıydı Avrupa Adalet İnisiyatifi. Ve bugün burada da biliyorsunuz son dönemlerde Avrupa'da e, birçok terör olayı yaşandı. Bu terör olayları nedeniyle e, onlarca masum insan öldürüldü, maalesef öldürüldü. E, biz de inisiyatifimizi e, temsilen e, pandemiden dolayı e, az sayıda insan kabul ediliyor burada. E, inisiyatifimizi temsilen e, burada ayin sonrası e, taziyemizi bildirip e, başsağlığı dileyeceğiz.
Die Terrorattentate in Paris und Wien hat, hat uns
Mais j'ai voulu venir ici vous rencontrer avec ma famille et vous présenter eh ben, toute notre peine que nous avons ressentie par rapport au décès euh, qu'il y a eu en France dernièrement et aussi en Autriche.
Oh, merci beaucoup. Weiß.
Ja.
Also vielen Dank euch. Das finde ich ganz, ganz toll. Merci beaucoup, c'est très, très gentil.
Ben, c'est nous qui vous remercions.
Merci beaucoup.
On peut se prendre en photo.
Tekrar.